Ee, cümleler olmasın iyiyim. Şunu alayım, şarkı söylüyorum her zaman gibi. Çaktırmayın. <laughs> Arkadaşlar çok yoğun olamıyorum. Özür dilerim yani. Kusura bakmayın. <laughs> Yani niye? Gülsenize. Çok iyi. <laughs> Konser falan biter. Evet artık sizi aşağı alalım lütfen. Aa, tamam. Gel ne? Geldim. Ah. Gel Ebu Bekir. Geldim. Ya Ebu Bekir efendim benim çok uykum geldi. Oğlum bak konserde de yapma. Üf, tamam ya. Konser falan biter. Konserimiz bitmiş bulunmakta. Diğer konserlerimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Kaç kaç kaç. Oh. Ay, dur. Hey durun bakayım. Duralım amca. Ay durun be. Hah, geldim. Dur kız. Ne oldu? Ee, biz konser yaparlarla, yapanlardan da para alıyoruz da şöyle. Ay cidden al geçtim. Tamam benim gidebilirsiniz iyi. Ay gene azıcık şurada duralım ya harbiden. Hadi gidelim biz de. Ay yüzümdeki efsane oldu cidden bu arada. Hadi gidelim tamam.
Görüşürüz abla. Görüşürüz. Geldik. <laughs> Bunlar ne be? Ha, o konsercilerin kıyafetleri şuraya koyalım. Burada bu güzel gibi de kemere saklayacağım. Neyse gidelim. Ay dur şu ağla, ağlak şeysini bulalım. Ağlak Berra'yı. Nerede lan? Ay ağlıyor. <laughs> Ya su biraz gidin başımdan ya. Ağlıyor azıcık. <laughs> Harbiden komik ama. <laughs> Gidin başımdan. Uf. Ya Allah Allah ya yeter. <laughs> Bir dakika ben bir tuvalete gireceğim. Zort. Bir şey diyeceğim. Bugün kamp yapalım mı? Ee, iyi de hiç hazırlık gelmedik ki. Üşürüz gece. Başka bir gün gelelim ama. Geleceğiz geleceğiz. Bir dakika acıktım ben. Yesem ne yesem? Valla ben acıktım. Hiç de kusura bakmayın yani. Çekil be. Waffle alacağım. Bir tane. Bir de taco yapayım. Bir de taco. Tamamdır. Bir de meyve suyu. Tatlı olarak bu. İçecekti. Bunu içtim. Tamamdır. Gidelim. Sudan oha yavaş yavaş. Bu ne hızı ya? Boş ver. Bir dakika. E, biletiniz şeyden mi almıştınız acaba? İnternetten aldık evet. Doğru mu diye bakmam lazım. Evet. Kim adına alınmıştı bu bilet? Ebubekir Sıddık. Tamam. Hemen bakıyorum. Tamamdır, geçebilirsiniz.
Hadi gidelim. Evet. Biz direkt yatıyoruz, siz de yatın. Tamam. Aa, dur şunu şöyle kabına koyayım. Senin Anneciğim gel aşkım. Geldim bebeğim. Şöyle koyayım kenara. Dur, dur şuraya koyayım. Ama sen çok süslü giyiyorsun. Boş ver. Ay bunlar benim benim. Şunu giyeceğim, yatacağım. Direkt pijama almadık. Tokamı çıkartayım. Hadi gel yatalım. Abi gel bize direkt yatalım. Ay yeter. Sabah olur. Acaba şu kokuşmuş Berra mı geldi? Çok pis kokuyor. Aa Berra yok. Mine Mine kalk. Ne oluyor? Kalk. Ne var? Berra yok. Ne? Nasıl? Eşyaları da burada. Telefon da burada. Nereye gidebilir ki? Aa, bilmiyorum. Neyse dur üstümü de değiştireyim. Ya da ben pijamayla kalacağım. Pijamayla nedir ya? Ben şunu giyeyim. Gel azıcık makyaj yapalım, sonra yap düşünürüz. Aynen. Aman boş ver, gelmezse de gelmesin. Hiç de umurumda değil vallahi. Ay Allah'ından da o kadar cidden. Koyalım. Gel. <laughs> Şöyle hangi renk? Ben şu rengi istiyorum. Tamam gel. Tamamdır. Gel Allah'ımızı yapalım. Ay şu çok bastırmadan seçeyim de böyle azıcık güzel duruyor. Benim daha böyle güzel duruyor. Ben süreyim. Ha harbiden böyle daha güzel duruyormuş. Tabii oğlum. Ben de şu rengi yapacağım.
Bir dakika, sen yanlış renk yapmışsın. Hangi renk yapacaktım? Şunu. Ne? Bekle, göstereceğim. Şu rengi yapacaktın bana. Ee, sen, sen şunu yapmışsın. Öyle mi olmuş? Öyle oldu. Üf, git yüzünü yıka gel. Tamam. Gözümü şuraya koyayım. Çıkartsın mı? Şu renk değil mi? Evet o. Aldık. Ver şu. Tamamdır. Ben de şu rengi yapayım. Bunu da yapayım. Oje olur. Gel sürsün. Ayaklarımızı sürmeyelim. Zaten sürmeyeceğiz. Yani. Yok güzel. Yok ya aman boş ver. Sürdüm. Sana da sürelim. Kurumasını bekleyelim. Böyle mi cidden? Uf, gel şuraya ya, ellerimizi masaya koyacağız. Ben telefonumu alayım. Ben de alayım. Ay çok zor tutuyorum. Ben de. Gel hemen oturalım. Ellerimizi de koyalım. Evet. Zorla polisler tarafından eve götürülüyorum. Bu nedir ya? Kalkmışlar zaten. Oo, Berra Hanımlar sonunda şey yapıyorlar, geliyorlar ya. Üf, ama ya Ebubekir'le Berkcan'ı uyandır. Sen niye Berkcan'ı uyandırıyorsun? Sana ne? Hayır ben uyandıracağım, Allah Allah. Abi sevgili... Ne? Sevgilim mi? Nasıl? Evet. Bir şey mi diyecektin Allah Allah. İnanmazsan gel gör. Evet, Ebubekir de benim sevgilim. Ne? Ebubekir? Hayır ya, yalan söylüyorsunuz. Ay gel öperiz, sen de görürsün. Berkcan aşkım hadi kalk. Ne aşkım? Hadi kalk.
Üf ya sabah sabah neler var. Hadi çıkın da bir üstümü değiştireyim. Ben de yapayım ya. Bekle. Aşkım kalk hadi. Açık ya. Ya niye ya? Of. Hadi kalk. Tamam. Kalktım. Çıkın da bir üstümüzü değiştirelim. Al şimdi inandın mı? Yürü ya şunu Ayşe'ye girme. Giy. Dur bakayım da. Pijamayla dur bir şey olmaz. Berkcan. E çıkın ya Allah Allah. Çık. Oh. Tam üstünü değiştirip içeri gireceğim. Kanka ben bunu giyeceğim. Şunu giy kanka. Oğlum aşırı sıcak lan hava. Harbiden. Ben de bunu giyeyim. <laughs> Bak Berra seni öldürürüm bak. Abi boğazımı bırak. Bak bir daha içeri gir ve seni öldürürüm. O ne yapıyor? Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Bak var ya ben seni öldürürüm, kimse elinden alamaz. Kimse. Bayağı bir boğar. Yani sıkar boğazını. Aa tamam bırak yapmayacağım bir daha. Bir daha sevgililerimize yavşama. Ve bizimle aynı odada kalamazsın. Mine. Efendim, benim şurada iki tane yatak var ya. Ee, sen de onda yatarsın. Görünmez yatak. Şunu kaldıralım hadi. Zilin devamına gelin. Bay bay.